Anne.
Anne. Anne. Anne.
Anne deme bana. Benim senin gibi kızım yok. Artık senin bir annen yok. Kardeşlerin yok. Burada bir ailen yok.
Hayır. Hayır. Bunların hiçbiri gerçek değil. Değil.
Agah Bey sana son bir büyüklük yapacak. Adamları seni alacak. Kendi elleriyle memlekete, yanında yatılı kalacağın Hafize teyzene teslim edecek.
Anne. Hayır anne. Sen benim annemsin. Benim bu evde benim bir ailem var. Annem var. Kardeşim var.
Uğurlar olsun.
Anne. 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 Yürü. Yürü, yürü. Anne. Yürü. Anne. Anne aç kapıyı. Anneciğim. Anneciğim kapıyı aç. Anneciğim. Anne. Anne lütfen aç. Anne. Anne. Anne aç kapıyı. Anne, anne aç. Anne lütfen aç. Anneciğim. Anne aç. Aç. Anneciğim aç. Anneciğim aç. Aç aç kapıyı aç anne. Anne. Anne.
Anne. Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim ne olur aç. Bırakma beni anne. Anne aç. Anneciğim ne olur. Ne olur. Ne olur. Kapıyı aç. Ne olur. Anne. Biliyorum. Biliyorum anne. Açacaksın. Açacaksın. Biliyorum. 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 Biliyorum açacaksın. Bırakmayacaksın kızını dışarıda. Bırakmayacaksın. Açacaksın kapıyı.
Cemre. Yapma kızım. Açmayacak.
Anne.
Gel.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Nedim, Nedim, sakin ol. Nedim, tamam, Nedim. Nedim, Nedim. Oğlum, tamam, Nedim. Oğlum, tamam oğlum. Tamam, tamam sakin ol. Tamam oğlum, tamam oğlum. Nedim, tamam, tamam oğlum, tamam. Sakin ol Nedim. Nedim oğlum, tamam, tamam sakin ol. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam sakin ol. Tamam, tamam oğlum. Tamam. Geçti oğlum. Geçti oğlum.
Tamam. Geçti oğlum. Geçti oğlum. Tamam oğlum. Sakin ol. Tamam. Tamam.